Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bir çekiş günüyle beraberiz. Saat şu anda 8.30. Bir valideyi falan bıraktım. Şöyle kendime bir kahve yaptım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Videolar ben çok aşırı uzun tutmamaya çalışıyordum. Instagram'da bir anket paylaşmıştım. Takip eden arkadaşlar bilir. Instagram'a da açıklamadaki linkten gidebilirsiniz. Yorumlarda da ekstra olarak videonun süresi ne kadar olmalı? Farz ediyorum 10-15 dakika, 20-25 dakika bandında. Ona göre videoları size göre şekillendirmeye çalışacağım. Önerileriniz varsa onları da yorumdan alsam benim için çok süper olur. Çünkü bir izleyici gözünden nasıl göründüğünü merak ediyorum. Şimdi videoları o yüzden uzun yapacağım. Instagram'dan ya da yorumlardan önerilerinizi tekrardan belirtirseniz şimdiden teşekkür ederim. Kahvemizi içelim. Yine bir tostla başlayacağım. Yani güzel bir tost yapacağım böyle. Çok tahıllı olur diye düşünüyorum. İçine yine bir salam koyarız. O şekilde güzel bir tost hazırlayacağım. Yani şu anda hiç yine yulaf yiyecek. Yani ara öğünde olabilir. Ara öğünde muzlu böyle protein tozlu bir yulaf akabilir. Arkadaşlar bu arada varsa video fikirleriniz yorumlarda yazarsanız gerçekten çok iyi olur. Ne bileyim bir kalori challenge ya da bir şeyi yeme challenge vesaire. Bunları da okeyiz. Aa, yemek demişken dün akşam güzel bir cheat meal yaptık. Da cheat meal mı denir? Yani çok yedik. Yani kesitleri görürsünüz büyük ihtimal. Bunda idmanda falan formu zaten göreceksiniz. Ben güzel bir formda olduğumu düşünüyorum. Zaten genel öyle besleniyorum ama bakacağız. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geçelim. Evet arkadaşlar, tostlarımızı ayarladık şu şekil. 2 tane tost yaptım. Şimdi bunları gömeceğim. Oradan muayeneye falan geçeceğiz beraber sizlerle birlikte. Yine bugün detaylı bol bol muhabbet edeceğiz zaten. Şimdi şunları bir hemen yiyelim. Evet, şimdi eve geldik. Bir yulaf hazırlayacağız. Yulafımı şöyle bir kaseye yine aldım. Sıcak su hemen çok seriden. Şükür geçtik muayeneden de. Bu soğuyana kadar büyük ihtimalle bir duşa gireceğim. Duştan sonra bunu yiyip sonra bir Americano içmeye giderim diye düşünüyorum. Yani planlarım o yönde şu anlık. Çok da baymasın.
Ve evet, yulaf şu şekil hazır oldu. Su ilavesi yapmamıza gerek kalmadı. Seni şöyle alabiliriz. Diş telleriyle yemek yemek gerçekten çok zor ve büyük bir işçilik istiyor. Yani özellikle insan içindeyken normal şartlarda problem yok. Gören neden olmuyor ama insan içindeyken gerçekten çok zor oluyor. Utanç verici bir tık. Bir ara şey denemek istiyorum. Upper lower sistem. Çünkü daha önce denemedim upper lower. Ha, bro split bile yaptık ama daha upper lower deneyemedik. Umarım onu da pek yakında deneriz. Şu anda itiş çekişten keyif alıyorum. Yani çok iyi. Hem keyif olarak hem de verim olarak gerçekten benim beğendiğim bir sistem. Upper lower'da denenebilir. Hatta duştan önce biz bunu yiyelim ya. Şu an ciddi çok fazla canım istedi. Gene benim fix yulaf tarifim ya. Hiçbir değişiklik yok. Sadece içinde elma ve muz var. Ama güzel. Bir değişiklik oldu benim için. Şimdi bunu yiyeyim ben. Bundan sonrasına bakalım. Şimdi kahve içmeye geldik. Bir americano içeceğim. Şu an yağmur da yağıyor. Yani idmana gitmek için çok doğru bir zaman değil ama idmana gideceğiz. Zaten daha yediğim yulafları tam sindirebilmiş değilim. Akışa bırakıyoruz yine her zamanki gibi. Bakacağız arkadaşlar. Bir de buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıdan beğeniye tıklarsanız çok teşekkür ederim. Şimdi büyük ihtimalle idman geçişi yapacağız. Hadi bakalım. Pire alacağız. Bugün idmanı tek başımıza yapıyoruz. Bugün gym buddy'miz yok. Neden bilmiyorum. Görüşmedik bugün. Neyse bir piremizi alalım. Güzel bir idman yapmaya çalışacağız. Nasıl video çekeceğimi de bilmiyorum.
İdmanım bugün çok iyi geçmiyor. Yeterli uyumuyorum birkaç gündür. Ekstra olarak çok da iyi beslenmiyorum. Yani pump falan yani yetersiz. Bir de çok aç gelmedim idmana. Onun için çok efektif bir idman olmuyor. Şimdi neyse, idmana devam ediyoruz. Bahanelere sığınmıyoruz. İdmanımızı yapacağız. Şimdi cable row yapacağım. Lat pull down'u bitirdim. Ondan sonra rope pullover yapacağım. Ondan sonra biceps'e geçeceğiz. Hadi geçelim şuradan da. Şimdi şöyle yapmaya başladı idmanlar. Normalde gerçekten normalde attığım ağırlıkların altında bir idman ve çok aşırı enerjim yok. Bir şekilde idmanı bitirmeye çalışıyoruz. Bakacağız. Vay amına. Evet, şimdi Alihan bizi aldı. Stage 1 Egea'sıyla <laughs> biz buradan bir yerlere gideceğiz. Bir şeyler içeriz diye düşünüyoruz. Alihan'la da özleştik bayağıdır. Aslanım okuyor. <laughs> Güzel. <laughs> Neyse. Evet, bir Prime falan yapacağız büyük ihtimal. Prime'da görüşürüz artık da yani ben daha fazla kahve içmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun daha sonuna geldik. Dışarıda bir öğün yaptım. Onun videosunu çekmeyi unuttum. Şimdi evdeyiz. Biraz oyun oynayıp yatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.